İktidarın en çok övündüğü hizmetlerinden biri yol yapmak. Ancak Karadeniz'i vuran selde en büyük hasarı yollar aldı. Muhalefetten yandaşa ihale, uzmanlardansa denetimsizlik iddiaları yükseldi.
60 günde yaptım, 70 günde yaptım. Çok büyük bir başarıymış gibi. Yani bunu iyi planladım, bütün detaylarını aldım gibi bir yapı veya yol dizaynı yok.
Heyelan geliyor. Kaçın!
Yol yapmayla övünen AKP ne yazık ki övündüğü bütün yollarda sınıfta ve yaya kalmıştır.
3 gün aralıksız yağan yağmurla Karadeniz sele teslim oldu. Kuvvetli yağışlar sona erdi ama geride bu görüntüler kaldı. Yollar çöktü. Bolu Dağı tüneli çıkışında olduğu gibi toprak kaymasıyla ulaşım kesildi. Ordu'da Karadeniz Akdeniz yolunun yine tünel çıkışında asfalt un ufak oldu. Çökerek dereye karıştı. Uzmanlardan ve muhalefetten iktidara yol yaptım tezi çöktü eleştirisi geldi.
Karadeniz'de çöken yolları gördük ve birçok yerde tek şerit üzerinden yola devam etmek zorunda kaldık. İktidarın yandaşlarını zengin etmek için verdiği yol ihalelerinin sonucudur bu yıkımlar.
Planlayıp ondan sonra da işin ihalesine çıkarsınız. Yapım sürecini değerlendirirsiniz. Hız her şey değildir.
İnşaat Mühendisleri Odası'na göre planlamadan yapımın bitimine kadar büyük titizlik gerekiyor. Yollar, tüneller ihale usulü yaptırılıyor ama iddiaya göre yeterince denetim yok.
Yolun üst yapısı düzgün yapılmıyor. Ondan sonra görüyorsunuz işte oturmaları, çökmeleri, yoldaki bozulmaları, menfezler şeyine göre yapılmıyor. Standartlarına göre giriş ağızları, çıkış ağızları.
Bir anda yolun kenarında tren raylarının altının boşaldığını fark ettim. Menfez patlamıştı. AFAD Genel Merkezi'ne, jandarmaya, polise ihbar vererek tren yolu akışının kapatılmasını sağladım.
En tehlikeli noktalardan biri de tren menfezleri. Çorlu'da 25 kişinin yaşamını yitirdiği faciada olduğu gibi her yağıştan sonra menfezlerin altının boşaldığını civarda yaşayanlar ya da oradan geçenler fark ediyor. Mayıs ayında yağış Ankara-Konya hızlı tren hattında demiryolunun altındaki zemini aldı götürdü. 2 ay geçti. Bu kez Karadeniz'deki yağışta Zonguldak Çaycuma'da kaydedildi benzer görüntü. Faciadan dönüldü.
Öngörmediğimiz yağışlar değil. Bunlar zaten bilinen, var olan yağış miktarları. Suyun geliş ağzıyla ilgili düzenleme tam anlamıyla imalatına uygun, projesine uygun yapıldı mı bunu bilemiyoruz. Muhtemelen yapılmamış ki su menfezin altına girmiş.
Hasardan doğan zararın tahsili, o firmalara yeniden ihale verilip verilmeyeceği, hatalardan ders alınıp alınmadığı belirsiz.
Dere taştı. Menfezler uçtu. Yol gidiyor tamamen. Asfalt da gitti.